Kurban olurum sana ya. <laughs> Allah'ına kurban olurum ya. Ben bu sevinci hiçbir şey değişmem. Allah sizlerden razı olsun inşallah. Bu mutluluğa bizi ortak ettiğiniz için. İyi ki varsınız. Şimdi hep birlikte Umut'a güzel bir sürpriz yapalım. Umut, şimdi sen gözlerini kapat. Ama kapat açma. Hadi kapat. Hadi ben de kapattım. Kıymetli gönül dostlarımız, Allah sizlerden razı olsun inşallah. Umut kardeşimizin hediyesini teslim ettik. İsmini vermek istemeyen bütün hayırseverlerimize sonsuz teşekkürler. İyi ki varsınız. Sizler var olduğunuz sürece bizler elimizden geldiği kadarıyla özel olan kardeşlerimize ulaşacağız. Umut, bütün hayırseverlerimize hadi bir elini aç, bir dua et. Rabbim hepsinden binlerce kez razı olsun Umut. Amin diyelim. Hadi amin. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ederiz. Kalın sağlıcakla.
Haydi gidelim. Umut geldi. Umut geldi. <laughs> Umut geldi. Hadi alkışla Umut. Evet.
Umut bak gel böyle gidelim. Aa, bak ne güzel kullanıyorsun. Tamam. Çok iyi bir şoför olacaksın. Ama Umut bak senin ilk defa bir akülü araban oldu. Bunu öğreneceksin, tamam. Dışarıda bunu annen sana öğretecek. Anlaştık? Tamam.